Selam, ben Serra. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün size Junk Journal'dan bahsedeceğim. Aslında Junk Journal'dan derken birçok başlık işleyeceğiz. İlk olarak Junk Journal ne? Junk Journal'ı herkes kendine göre yorumluyor. Ama genel olarak çöp defteri diyebiliriz, zihin defteri diyebiliriz, anı defteri diyebiliriz. Yani birçok şey diyebiliriz. Junk Journal'ın asıl güzel noktası bence her gün yapmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Sonra şu şekilde ben biraz daha çöp anı <laughs> karışık kullanıyorum. Ve mesela şöyle söyleyeyim, her gün yapmıyorum. Bir gün yapıyorum, on gün sonra anıma, yani on gün sonra kayda değer bir şey oluyor ve on gün sonra tekrardan yapıyorum. Yani bir zorunluluğu yok. Junk Journal'ın zorunlu olmayan çok şey var. İlk ikinci konumuz da defter. Nasıl olmalı? Şimdi defter, yani defterin hiçbir standardı yok. Tek standardı spiralli olmaması. Buna ne denir bilmiyorum. Düz kapak mı, yapıştırma kapak mı? Bilmiyorum ama bir de sert kapak. Onun dışında hiçbir zorunluluğu yok. Yok noktalıymış, çizgiliymiş, kullanılmış, kullanılmamış. Şahsen benim şu an Junk Journal olarak kullandığım defter önceden kullandığım bir defter. Göstereyim. Ama bu çok sayfa, yani iki yüz sayfaya yakın olduğu için ben biraz zımbaladım. Mesela önceden güncel olarak kullandığım bir sayfa ama gayet güzel olabilmiş. Sert kapaklı olmasını istememizin nedeni de şu. Defterimiz şişiyor arkadaşlar. Bakın ben toplasam on sayfa falan yaptım ama defter şişiyor. E şimdi bu ince kapaklı olduğu zaman çok çabuk kapak bükülecek ama mesela bakın bu sert kapak ve ben bunu istediğim kadar sıkıştırabilirim. Yani sert kapak olmasını istememizin nedeni bu. Eğer lastikli bir sert kapağınız varsa çok çok daha güzel olur ama benim elimde bu vardı. Yeni bir defter satın almak istemedim. O yüzden direkt bunu kullandım. Üçüncü sorumuz da yani nasıl diyeyim? Düzeni bence. Şimdi size hızlıca kendi sayfalarımı göstereceğim. Mesela belli bir düzen içinde yapmanıza gerek yok. Yani her sayfada şu köşe kağıtlarının olmasına tabii ki de gerek yok. Ama benim hoşuma gittiği için yapıyorum. Kimi sayfalarda yapmamışım bile. Mesela bu ufak bir tasarım. Hayatımda yaptığım ilk journal sayfası. Ve journal defterinizi yaparken bir başlangıç kapağı, yani giriş kapağı desem daha doğru olur. Onun olmasına da gerek yok. Ya şahsen ben yapmamışım ama yapsaydım eminim. Ay bir de ben konuşamıyorum ya. Eminim yapsaydım çok daha güzel olurdu ama yapmamışım. Önemli değil. <laughs> Siz çok istiyorsanız yaparsınız. Mesela bu yediğim tost kağıdının kağıdı. Ay pardon, tost kağıdını yiyemem. Yediğim tostun <laughs> kağıdı. Böyle aklınıza ne gelirse yapıştırabilirsiniz. Mesela bu sayfa. Daha dediğim gibi bakın junk journal yapmayı bilmiyorum. Şu ortayı kesmişim.
Mesela bu buna tarih atmamışım. Mükemmel. Mesela bu sayfada hiçbir şey yok. Hiçbir minimum düzen yok. Buraya sadece bunu yapıştırmışım. Buraya da birkaç bir şey yazmışım. Bu yaptığım üçüncü sayfa. Mesela bakın <laughs> dediğim gibi yapamıyorum ve şöyle görür müsünüz acaba? Göremiyorsunuz da. Şu ortası kalkık, yani bunun biraz daha böyle içe yapışık olması gerekiyordu. Yani bakın bir düzen olmasına asla gerek yok. Bu yaptığım güzel bir sayfa. Ben bunu seviyorum. Her sayfayı yazmanızı doldurmanıza da gerek yok. Ama bu köşe kağıtları dediğim gibi. Ve arka plan köşe kağıdı olmanıza asla gerek yok. Mesela şu arka planların hepsi A dört. Şimdi göreceksiniz ben yüzde doksanın arkasında A dört kullanmışım. Çünkü kötü bir görüntü olmuyor ve bence çok mantıklı. Tabii bu arada hiç e, jornual yapasım yok ama yapıyorum yine de. Mesela bu bir diğer sayfa diyeyim. Mesela size hemen tarih gösterecektim, unuttum. Bakın bu dört Eylül'de yapmışım bunu. Bunu sekiz Eylül'de yapmışım. Ama bu sayfayı yirmi dokuz Eylül'de yapmışım. Bir zaman yani her gün yapmak zorunda değilsiniz. Veya bir ayda bir, ayda bir, haftada bir yapmak zorunda değilsiniz. Ne zaman eserse kafanıza. Veya belirli bir düzene uymak zorunda değilsiniz derken bir de şundan bahsediyorum. Mesela bu çöp defteri ama illaki çöplerimi yapıştırmayacağım. Mesela o gün çok güzel bir gün geçirdik. Ama o günden yanımda kalan ne defterime yapıştırabileceğim tek şey bunu almıştım. Boş kalacaktı. Bakın rastgele bunlar şahsen sticker olarak çıkarttıklarımda ama buraya yapıştırdım. Gelelim bu sayfaya. Bu sayfa çok sevdiğim bir sayfa. Çünkü bence görüntüsü çok güzel. Ama çöp defterinde olması gereken bir sayfa mı bilmiyorum. Çünkü bence sayfalarınız böyle olmamalı. Bakın bu sayfayı böyle yaptım ama ne yapıştırsam, ne yapsam, ne yazsam bilemiyorum. Zaten bu çok incecik bir görüntü kaplıyor. Benim istediğim gibi kalın bir görüntü de yok. Ama güzel gözüken bir sayfa. Onda yalan söyleyemeyeceğim. Ama mesela bunların hepsini ben sticker çıkarttım. Hiçbirisi benim olan bir şeyler değildi. Mesela bu sayfa. Bu eski bir bilet. Bursa'ya taşındığım zaman eski olan bir bilet. Ama ben şimdi yapıştırdım. Mesela şu oyuncak yumurtanın içinden çıkan şey. Şu. Bayağı kalın ama ben bunu yakarak, eriterek buraya yapıştırdım. Burada bir sayfa var. Mesela sadece magma var burada yapıştıracağım. Bir de ip. Ama ben yine de bir sayfa yapmaya değer görmüşüm. Tabii ben niye böyle tarih atmamışım bilmiyorum. Birazdan hepsinin tarihlerini yazacağız. Arada sayfa yok. Mesela bu. Arkası yine beyaz. Bunlar bu arada Eva kağıtları. Eva mı deniyor ya bunlara? Eva sanırım. Eva kağıtları. Bu ayakkabını mesela bakın ben bunu yakarak yapıştırdım buraya. Sonra saçma sapan bir şeyler.
Burada diğer sayfada. Bakayım. Evet. Mesela bu sayfa. Yine bu <laughs> sayfa da güzel ama yani nasıl diyeyim? Asla bir düzeni ya gerçekten bu sayfanın hiçbir düzeni yok bakın. Karton üstünde karton yapıştırdım. Veya burası kalkmış biraz. Burayı kessek mi acaba? Neyse kalsın böyle. Bitti. Belirli bir düzene, her sayfada olması gereken bir sticker'a, arka plan kağıtlarına, müthiş yazınıza, mükemmel bir yaratıcıya, yaratıcılığa asla gerek yok. Önemli olan tek şey istek. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.